Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte dünyamızı çok daha renkli, çok daha eğlenceli yapan sihirli kelimeleri öğreneceğiz. Hazır mısınız? Öyleyse macera başlasın. Şimdi maceramıza başlamadan önce şöyle bir gözlerimizi kapatalım ve düşünelim. Eğer bu kelimeler olmasaydı dünyamız ne kadar sıkıcı, ne kadar renksiz olurdu, değil mi? Ama şanslıyız ki bizim sihirli kelimelerimiz var. Hadi bir bakalım. Bakın sol tarafta ne var? Sadece elma. Peki ya sağda? Oo, orada kırmızı elma var. Şöyle sulu sulu. Hangisi kulağa daha lezzetli, daha güzel geliyor? Tabii ki kırmızı elma. İşte sihir tam olarak bu. Peki, etrafımızdaki her şeyi, mesela oyuncaklarımızı, kitaplarımızı, yediğimiz meyveleri nasıl daha eğlenceli anlatabiliriz? Hmm, bir düşüneyim. Aslında cevap çok basit. O sihirli kelimeleri kullanarak. İşte bu bahsettiğimiz sihirli kelimelerin dilimizde çok özel bir adı var. Biz onlara sıfat diyoruz. Hatta bir adı daha var, ön ad. Gelin bakalım bu isimlerin sırrı neymiş, hep birlikte çözelim. Sıfat demek, bir şeyin nasıl olduğunu bize fısıldayan kelime demek. Mesela bir top düşünün. Bu top kırmızı mı, yeşil mi? İşte rengini söylüyor. Peki kaç tane top var? Bir mi, beş mi? Sayısını söylüyor. Ya da araba, hızlı mı, yavaş mı? Durumunu anlatıyor. Veya bir masa, yuvarlak mı, kare mi? Şeklini anlatıyor. Gördünüz mü? Her şeyi bize anlatıyor. Ama dikkat! Unutmamamız gereken çok önemli bir kural var. Belki de en önemli kural bu. Bu sihirli kelimeler, yani sıfatlar, anlattıkları isimden her zaman ama her zaman hemen önce gelmek zorunda. Yani formülümüz basit. Önce sihirli kelime, sonra isim. Zaten diğer adı neydi? Ön ad. Neden ön ad diyoruz biliyor musunuz? Çünkü addan, yani isimden önde geliyor. Önünde duruyor. Aa, ne kadar da mantıklı değil mi? Süpersiniz. Kuralı da öğrendiğimize göre şimdi bu sihirli kelimelerin aileleriyle tanışma vakti. Evet, yanlış duymadınız. Onların da aileleri var. İlk ailemizle tanışmaya hazır mısınız? Geliyorlar! Ve işte karşınızda renk bildiren sıfatlar ailesi. Bu kelimeler tıpkı bir ressamın boya fırçaları gibi. Onlarla her şeyi rengarenk yapabiliriz. Mesela bakın burada bir çiçek var. Ama biz ona sadece çiçek demiyoruz. Ne diyoruz? Sarı çiçek. Bakın yine kuralımız çalıştı. Önce rengini söyleyen sihirli kelime, sonra çiçeğin kendisi. İşte bu kadar. Peki sırada hangi aile var? Şimdi de bize sayıları söyleyen sihirli kelimelerle tanışıyoruz. Bakalım onlar bize neleri anlatacak? Kaç tane diye sorduğumuzda işte bu kelimeler hemen yardıma koşuyor. Mesela üç kuş ya da iki kalem, hatta dört sandalye. Bir şeyden kaç tane olduğunu anında anlıyoruz. Harika değil mi? Sıradaki ailemiz ise eşyaların, nesnelerin nasıl göründüğünü, yani biçimlerini anlatıyor. Acaba yuvarlak mı yoksa upuzun mu? Gelin birlikte bakalım.
İşte bakın, yuvarlak masa dediğimizde gözümüzde hemen canlanıyor değil mi? Ya da uzun yol dediğimizde veya kare kutu. Bu kelimeler sayesinde her şeyin resmini zihnimizde çizebiliyoruz. Ve geldik son sihirbaz ailemize. Onlar da bize varlıkların durumunu anlatıyor. Yani nasıl bir halde olduklarını. Mesela eski mi, yeni mi? Sağlam mı, kırık mı? Hadi örneklerine bakalım. Mesela bir ev düşünün ama eski ev deyince onun durumu hakkında bir fikrimiz oluyor. Ya da bir çocuk, hasta çocuk dediğimizde onun nasıl olduğunu anlıyoruz. Veya bozuk saat, artık çalışmıyor demek ki. İşte bu kelimeler de bize durumu bildiriyor. Evet çocuklar, bütün sihirbaz aileleriyle tanıştınız. Artık sihir yapma sırası sizde. Ne dersiniz, küçük bir oyun oynayalım mı? Hadi bakalım, sihirbazlar iş başına. Ekrandaki şu kocaman kavuna bir bakın. Şimdi sizden bu kavun isminin önüne onu anlatan sihirli kelimeler getirmenizi istiyorum. Aklınıza neler geliyor? Rengi nasıl, şekli nasıl, kaç tane, durumu ne? Haydi düşünün bakalım. Harika fikirler bulduğunuza eminim. Mesela ne diyebiliriz? Sayısını söylersek bir kavun, durumunu söylersek olgun kavun, şeklini söylersek yuvarlak kavun, rengini söylersek sarı kavun. Hepsi de doğru. Alkışlar size. Artık hepiniz birer kelime sihirbazısınız. İşte gördünüz, değil mi? Bu sihirli kelimeler, yani sıfatlar sayesinde dünyamız çok daha anlaşılır, çok daha renkli ve çok daha heyecanlı bir yer oluyor. Artık kelimelerin bu sihirli gücünü siz de biliyorsunuz. Bu güç sayesinde etrafınızdaki her şeyi annenize, babanıza, arkadaşlarınıza çok daha güzel bir şekilde anlatabilirsiniz. O zaman size son bir görev veriyorum. Hazır mısınız? Şu anda odanızda hangi sıfatlar saklanıyor? Mesela yumuşak yastık mı, renkli oyuncak mı, küçük araba mı? Haydi bakalım, hemen bir sıfat avına çıkın ve etrafınızdaki bütün sihirli kelimeleri bulun. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın sihirbazlar.